Astroloji hayatın sürprizlerini bozmaz. Daha rahat anlamamızı sağlar. Astroloji olasılıkları söyler, uygulaması bize düşer. Sevgili izleyicilerimiz, bu ay çektiğimiz videoları en fazla paylaşan seyircimize Oğuzhan Ceyhan astrolojik danışmanlık hediye ediyor. Oğuzhan'cığım, kovaları neler bekliyor 2019 Mart'ta?
Sevgili kovalar, kova biliyorsunuz, evet.
Ve ben <laughs> diyor.
Sevgili kovalar yani ben. Bu sevgili Buğra.
<laughs>
Bizler. Başka senin kim var? Sarp kovaydı değil mi?
Herkes var, herkes kardeşim, kardeşim boş ver.
Rıza kova, Sarp kova, ben kovayım, Buğra kova.
Bendeki kovaları saysam akşam olur. Hayatım kova.
Etrafım kova yani. Aslında kova saka. Bilgi taşıyıcısı. Kova diyoruz ama biz water bearer.
Tabii water bearer. Kova değildir, kovayı taşıyandır aslında. O suyu taşıyandır.
Kovayı taşıyandır. Ya ben var ya,
Bak Hakan Kırıkoğlu Saka Burcu diyor zaten.
doğru.
Çok hoşuma gidiyor.
Hakan doğru söylüyor. Aslında Hakan Kirkoğlu bence çok doğru söylüyor ve öncülük yapıyor. Çok saygılarımı her zaman sunarım Hakan'a. Saka Burcu.
Böyle adam da zor bulursunuz.
Saka gerçekten yani doğru söylüyor Hakan. Hatta yani bizler düşünmedik, o düşündü.
Ben Oğuzhan gibi adam zor bulursunuz demek istemiştim. Çünkü biliyorsunuz Türkiye'de aynı meslekten olan insanlar birbirlerine böyle dedikodu yapıp kaka atarlar arkalarından. Bu herkesi över.
Vallahi ben ama bence
Çünkü kendi büyüklüğünün farkında da onun için bir de öyle bir durum var.
yo öyle bir ego da değil ama ben Hakan Kirkoğlu'nun yaptığı çalışmaları yıllardan beri takip ederim. Çok değerlidir. Hem de uluslararası anlamda da Türkiye'yi çok iyi sunmuş. Çok beyefendi.
O da kova değil mi? Kova, bütün astrologlar kova hemen hemen.
Kovadır Hakan Bey de. Öner Döşer de kova.
<laughs> Biliyorum.
Öner de Hakan'ın öğrencisidir. Öner Hakan'dan sonra Hakan'dan eğitim aldı.
Barış Kova,
Evet herkes. Yani Dinçer Boğa galiba.
Dinçer Boğa.
Şimdi ondan dolayı Saka burcudur yani. Saka bilgi taşıyıcısı demek.
Evet, aynen öyle.
Entelektüel bilgi taşıyıcısı, bilgi akıtan.
Niye water bearer? Çünkü en büyük bilgiyi su taşır dünyada. Su en büyük bilgi taşıyıcıdır.
Evet.
O da suyu taşıyan olarak böyle zaten şöyle omuzunda testisiyle duran bir kızdır.
Evet. Evet, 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 evet.
Ama biz gel gör ki kova deyip çıkmışız. Yani hep de aklıma o evleri temizlediğimiz metal kovalar gelir çocukluğumdan beri, korkunç.
Sen biliyor musun? Ben şimdi 9-10 yaşında bu burçlara meraklıydım ya. 9-10 bir baktım. Ya hayatımda iki şeyim vardı.
<laughs>
Yani iki hayal kırıklığım vardır. İki hayal kırıklığım.
Kendi...
9-10 yaşındayım. Burcuma bir baktım kova.
<laughs>
Anneme diyorum ki ya nasıl yani ya?
Niye ben bir hayvan değilim?
Millet yengeç, aslan, boğa, öküz filan, ben bir bakıyorum orada kova, kova filan böyle kova.
Niye boğa değilim? <laughs> Çok iyi ya.
Ondan sonra bir de ay burcu hesaplama tabloları vardı. O işte bir de şimdi yani genç astrolog arkadaşlar yani hepinize öpücükler yani. Ciklet işiniz yani solar file denilen programlar var.
Harbiden ha.
Tık tık giriyorsun enter.
Bunlar elle yapıyor.
Biz elle ay burcumda balık hesapladım mı?
Orada ne oldu?
Aman Allah'ım yani ezik balık ya, düşünsene ay burcum balık yani.
Öyle deme be. Balık ne tatlıdır.
Romantiksin işte, eziksin.
Kötü mü?
Ya 15-16 yaşında bir okuyorsun.
<laughs> Ay. Yazık zavallı.
Aha bitmişsin. Önüne gelen gagalayacak seni falan şeklinde.
Diyorsun.
Yani Çin burcunda da domuzum.
<laughs> Çin astrolojisinde bu da sevilmeyen bir şey.
Ha. <coughs> Domuz, domuz.
Hiç makbul değilsin.
Domuzum yani. Ateş domuzu.
Ben kaplanım mesela.
Yani sen kaplan bizi yiyorsun.
Belli zaten. <laughs> Kovalara dön.
Yani kovalar ne olacak size?
<laughs> Unuttuk kovaları.
İyi şeyler olacak.
Kova Mart <laughs> 2019.
<coughs> Şöyle söyleyeyim. 5 Mart'tan itibaren kuvvetli bir dolunay. Balık burcundaki dolunay. Ya kovaya balık iyi gelir. Para gelecek çocuklar. Biraz 3-5 kuruş para gelecek.
Oh iyi.
Yani bir kilo pirzola daha fazla alacaksınız yani.
Ha.
Ama böyle çok büyük para gelecek. Zenginlik gelecek. O Neptünsel ayarlar. Geçin geçin. Bizi Satürn yönetiyor. Satürn'ü yöneten hiçbir insan çok varlıklı, çok zengin olmaz.
Olur mu? Bene zengin kovalar var. Ne biçim konuşuyorsun?
Tamam da onun Plüto'su orada, Uranüs'ü orada, Neptün'ü orada yani.
Moral bozma. Tamam işte harita bakın diyorsun ya.
Son 20-25 yıl içinde öyle bir kova doğmadı. Doğsa biz olurduk. Şimdi Plüto'su, Uranüs'ü, Neptün'ü belli bir noktada aklını kullanacaksın, Satürn'ü bileceksin ama ekonomik olarak bu ay biraz rahatlayacaksın. Ayın 5'inden itibaren artık uzun zamandan beri devam eden bir sağdan bir soldan Cüneyt Arkın böyle Bizanslıları döver ya, elde böyle ne diyeyim jelatinden kılıçlarla tek vuruşta 20 kişi indirir. Sürekli para kaybediyordu kova. Sağdan biri tokatlıyor, soldan biri tokatlıyor. Frenin balatası giderken arabanın direksiyon elinde kalıyor. Evdeki ampuller patlıyor. Çocuğun boğazları şişiyor şeklinde 50 tane harcama vardı. Şu an bunlar 6 Ocak'tan itibaren, 6 Ocak diyorum, 6 Mart'tan itibaren 2-3 gün maksimuma uğraşıp sonra bitiyor.
Buğra duydun mu?
Duydunuz mu?
<laughs> Sen ben Buğra ile ilk tanıştığımda çok zengin olacak dedim.
Artık fakir değilsiniz.
Ben 10 senemi boşuna mı verdim Buğra'ya, bekliyorum çok zengin olacak.
Ya ama çok zengin olacağını söyledim de ben sana zaman vermedim. Kalbi zengin çocuğun. Adam 25 yıl sonra da zengin olabilir. Yani orada ben
Ben yaşlanmış olurum Oğuzhan, olmaz.
Ben 35 yaşındayım. O doğanlardan değil hocam.
yani
Ya.
Öncesinde doğdum.
Buğra'nın kalbi zengin ya.
Neyse hadi 6 Mart'tan itibaren borçlar morçlar.
6 Mart'tan itibaren 3-5 kuruş para gelecek. Borçlar biraz azalacak. Yalnızca Neptün çok iyi durumda değil. Eve su basmasın. Suyla ilgili sıkıntılara dikkat edin. Hatta şu an evet, buna dikkat edin.
Hiç o benim de evim oluyor.
Hatta şu anda bu videoyu dinlerken muhtemelen bir kısmınız evdeki su baskını temizliyor. Hatta bir kısmınız Akşam patlayacak olan termosifonu şu an yaktı ve birazdan o termosifonda ne yapacak?
Çok fena. <laughs> Bu kovaların eşleri akrepleri de vuruyor mu acaba?
Banyo yapacak. Evet, vuruyor ve bu arada da pek çoğunuz bu videoyu seyrederek hadi ya diyeceksiniz. Görürüm 4 gün içinde size.
Aa, ben biliyorum bunun bu demelerini, başıma geldiydi, onun için dikkat edelim.
Evet, 4-5 gün içinde aklınızda bulunsun. Evdeki su tesisatına dikkat. Evdeki su tesisatına dikkat etmeden de o evden falan fazlasıyla gitmeyin. Çünkü o fazla aşırı sulu bir dolunay yeni ay döngüsü. Ayın 5'inden itibaren bunlar var.
Kökten kapatıyorum vanayı her gün.
Ayın 17'si, 18'i, 19'u baharın ilk gelişiyle beraber hayatınızda saman nezlesi gibi, hapşırık, ıksırık gibi 6 ve 12. evden gelen <laughs> gezegenler sebebiyle ufak tefek sorunlar yaşayabilirsiniz. 21-22 Mart'tan itibaren seyahatler, yolculuklar, beklenmedik yurt dışı seyahatleri, geziler ve yolculuklar çok fazlasıyla görünüyor. Bir de Venüs Kova'ya geldi ya, çevrenizden iyi değerler alacaksınız. Eğer bir kova kadınıysanız aşk sözcükleri evinize güller yağacak, menekşeler yağacak, sevgililer böyle kapıda kur köre şeklinde filan 10 Mart'ta 21 Mart arasındaki bir dönem yaşayacaksınız.
Ben de buraya güller alayım bari.
Ama sakın şımarıklık yapma. Orada işte şımarıklık yaparsan orada Ağustos'ta canını okurlar. Çünkü o gelen sevgililerden biri veya birkaçı gerçekten çok da keyifli ve seni anlayabilecek birilerine benziyor. Sevgiyle kal. Okült anlamda kendine çok iyi bak ve hep huzurlu ol. Opus Magnum denilen çok büyük eser denilen özel bir dönemin içinde Latince.
<laughs> Çenesi düştü kova olunca, gördünüz.
Sevgiler.
Astroloji dendi mi akan sular durur. Acaba geleceğim nasıl olacak? Evlenebilecek miyim? Zengin olacak mıyım? Sağlığımdan ne haber? Hepsinin cevabı sana özel haritada. Ama bir konuda dikkat. Astroloji fal değil, taro değil, büyü değil, içgörü hiç değil. Astroloji gökyüzünün ilmi. Saçmalama dediğinizi duyar gibi oluyorum. Aslında hepimiz yıldız tozu değil miyiz? Bütün sorularımızın cevabı gökyüzünde olabilir. Öyle bir ilim ki ne kadar öğrenirsek öğrenelim sonsuz bir bilgi okyanusu. Danışalım ki hata payımız azalsın, işlerimiz kolaylaşsın, yaşam keyiflensin, eğilimlerimizi, yeteneklerimizi keşfedelim. O kişi hayatımızın aşkı mı değil mi öğrenelim. Olabilecek tatsızlıklara önlem alalım. Astroloji hayatın sürprizlerini bozmaz. Daha rahat anlamamızı sağlar. Astroloji olasılıkları söyler, uygulaması bize düşer.